Ee, ah Özgün. Anne öğretmen çocuk T V. Çok amatör bebeğimle düet yaptım. Ses analizi lütfen. Hayda. Sen mi seçtin bunu Özgün?
Evet hocam.
<laughs>
Bağış değil yani, ben gördüm, çok hoşuma gitti.
Ay çok güzel. Anne öğretmen çocuk T V. Bu gece uyku yok. Türküler. Uyumayan bebişlere ve tüm dostlara gelsin. Alya beş aylık. Maşallah. Ömrü bahtı açık olsun. Allah sizlerle beraber büyütsün onu. beş aylık ve daha yepyeni bir kayıt. Bakalım neler olmuş. Ben de merak ettim. Ee, kanalda bizim herkes var. beş aylık bebek bile var yani, değil mi Özgün? <laughs> beş aylık bebek ses analizi yazsam artık.
Hayır, bir de tüm canlılar var hocam.
<laughs> Yok, linç. <laughs> Ah ne güzelsin ya valla, tüm canlılar, evet.
O daha büyük. Tüm evren altı.
Ben istiyorum ki böcekler falan da olsun. Hakikaten şaka değil. Yapma diyorlar, dalga mı geçiyorsun benimle? Yo, niye dalga geçeyim? Tek başımıza mıyız yani kuş koca evrende? Bir tek biz mi varız? <laughs> Ne benciliz ya. Ne egoyuz ya biz gerçekten. İnsanoğlu çok acayip bir varlık abi.
Karşınızdayız.
Tamam. Bakalım ne gelecek.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban sevdiğim. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü.
Mi bemol.
Görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban.
Şimdi güzel bir böyle alto mezo karışımı bir renk dinliyoruz. Son derece dinlendirici. Zaten çocuğunuzda da hiç ses çıkmıyor. O da huzurla dinliyor sizin sesinizi. Siz de bastıra bastıra bağırmadan sakin sakin okuyorsunuz. Yani mesela burada ben Melisa'ya yayından önce e, sizlerden gelen kayıtları dinletiyorum. Bazen böyle yapıyor. Ne oldu diyorum. Çok yüksek ses diyor. Çok yüksek ses diyor. Yani küçük çocukların hani bir eşikleri var. O eşik önemli. Bunun ninni söylerken de önemli. Hani onları dinlendirici bir ses rengi. Evet öyle.
Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban.
Devamı mı geliyor? Bayağı uzun uzun söylüyorsun.
Gibi, elin gibi, saçlarıma rüzgar değdi.
Ha başka. Yani bayağı mashup var yani.
Elin gibi, elin gibi,
<laughs> Türkü söylüyorsunuz, seviyorsunuz.
saçlarıma rüzgar değdi. Elin gibi, elin gibi,
<laughs> Hiç kolay değil tabii. O, o şartlarda söylemek maşallah.
yalan senin gibi, senin gibi.
Çok hoş.
Dur, gel eğlen dur, turnalar, turnalar.
Evet, çocuğunuz çok şanslı büyüyecek. Ne kadar güzel. Böyle yumuşacık bir ses rengiyle büyüyecek. Eminim ki o da müzikle ilgilenecektir. İnşallah beş altı sene sonra bunu izlediğimizde tekrar ee, o da size eşlik ediyor olacak. Allah bağışlasın, ne güzel, çok sevindim. Güzel, keyifli. Evet.